Harika ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz İstanbul Pike Takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, İstanbul Pike takımımız jakarlı şönül kumaştan. Bakın kendinden desenli, motifli, harika, şık bir ürün. Işıl ışıl bir ürün. 4 adet yastık kılıfımız var 50'ye 70 cm ebatlarında. 2 tanesi saten üzerine Fransız güpür dantel detayının yer aldığı, 2 tanesi de düz pamuklu olmak üzere. Pikemiz var 240'a 260 cm ebatlarında. Pikemizin hemen evet baş tarafındaki saten üzerine Fransız güpür dantel detayını gösteriyorum. Bakın ne kadar ışıl ışıl ışıltılı. Oradan belli oluyor ama gerçekten bir gelinlik gibi bir yatak örtüsü bu. Çok gösterişli bir yatak örtüsü. Yine aynı renkte çarşafımız var 200'e 220 santim ebatlarında. Yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi bej rengi. Diğer renk alternatifleri de stoklarımızda bulunmakta. Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.